Ve ilk başlık Jahrein.
Evet.
Şimdi burada çok acayip şeyler oluyor Fatih Bey.
Biraz garip şeyler olduğu doğru.
Bu arada şey yani bu hani insanlar bazıları açıklama yapmışlar işte biz Jahrein'i sevmeyiz, işte beter olsun bilmem ne olsun vesaire.
Sevmek ayrı, beter olsun ayrı, hukuk ayrı. Bunların hepsi ayrı ayrı şeyler. Bir insanı sevmememiz veya bir insanın söylediklerine katılmamamız veya söylediklerinin tavrını, tarzını beğenmememiz, yanlış bulmamız o insana karşı hukuksuzluğu kabullememiz anlamına gelmemeli.
Şimdi burada ilginç olanların başında gelen şuydu Fatih Bey, medyanın bu işi haberleştirmesi.
Ben çok takip etmedim, ee, yakından takip edemedim. Biliyorsun bir e, düğün için uzaklara gitmek zorunda kalmıştım. E, izledim, e, yapılanların bir kısmını gördüm ama medyanın tam tavrı nedir açıkçası onu bilmiyorum. Ben daha çok sosyal medya üzerinden ve işte internet üzerinden izlemek zorundaydım bulunduğum yer itibariyle.
Ya medya Fatih Bey bu haberin detaylarını öğrenmeden müstehcenlik suçu sebebiyle ve başka birinin, e, ya bu Punket altı yüz altmış altı diye biri var. Sanki onunla aynı şeyleri söylemiş, yapmış gibi haberleştirip vermesinin.
Hı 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 hı.
Böyle, yani sanki böyle bile isteye bütün medyada, ben bu Kanal D'de, Show T V'de, Sözcü T V'de, hatta Sözcü T V habere şöyle başladı. Kılıçdaroğlu'na ettiği hakaretlerle davalık olan diye başladı.
Hı hı.
T V yüz aynı şekilde. Yani bu çok, çok acayip bir şey vardı. Jahrein'le bu konuların çoğunun ilgisi yok bu arada.
Şimdi Jahrein antipatik birisi. Pek çok e, kişiyle dalaşıyor. Tarzı biraz ne diyeyim kimileri tarafından kabul görmeyecek bir tarz. E, ve o yüzden de hani insanlar özellikle medya tarafında da çok sevilmediğini biliyoruz. Genel olarak da eleştirildiğini de biliyoruz e, tarzı dolayısıyla. E, çünkü bazen aşırı ne diyeyim sert ama böyle bir yani farklı bir sertlik içerisinde çok rahat hakaret edebiliyor. Biraz böyle bu bir başka birisi daha vardır. Solcu görüntülü faşist birisi daha vardır. Onun gibi falan davranışlar içerisinde. Bütün bunlar onun aleyhine bir ön yargı oluşturuyor. Ancak bu meselede tam senin de dediğin gibi Jahrein bir anlamda bir itibar suikastine kurban götürülüyor. Çocuğun adı neydi? Ahmet değil mi?
Evet, evet.
Şöyle ki gerçekten içerik olarak kabul edilmesi pek de mümkün olmayan tatsız, sevimsiz, ne diyeyim cinselliğin kötüye kullanımı şeklinde hafifletebileceğim ama işte içinde her türlü cinsel sapkınlık lafını ben çok kolay kullanmayı sevmem ama cinsel rahatsızlık verici ve hatta zaman zaman sapıklığa varan şeyler ifade eden bir başka kullanıcıyla beraber tutuklanıp ya da beraber gözaltına alınıp sonra beraber tutuklanmaları ve beraber şey sanki ikisi de aynı suçtan sanıkmış ya da aynı suçu işliyorlarmış gibi bir hava oluşturdu. Kimse o alttaki detaylara bakmadı. Çünkü Jahrein'in yaptıkları başka bir şey, öbürünün yaptıkları başka bir şey. Birisi gerçekten rezalet, Jahrein'inki ise rezalet diyemezsin, Rahatsız edici diyebilirsin en fazla bazı kesimler açısından. O yüzden orada bir itibar suikasti var ve medya anladığım kadarıyla bu konuyu tam ne olup ne olmadığını anlamadan Jahrein'in adını görerek konunun üstüne saldırgan bir tutumla ve bir tür infaz ve bir tür itibar suikastı ile e, saldırdı. Açıkçası Jahrein'in söylediği hiçbir şeye de katılmıyor olabilirim. Bazılarına katılmak belki mümkündür, bilemiyorum. Çok da yakından izlemiyordum son zamanlarda Jahrein'i. Ee, ama oluşturulan imajla Jahrein'e yönelik gerçek suçlamalar aslında aynı şeyler değil. Yani buradan bir şeyi almışlar, bu iki taraftan ayrı şeyi almışlar. Bu ikisini sanki aynı şeymiş gibi birbirine katmışlar ve ikisi birbirine bulanmış vaziyette. Yani Jahrein diyelim ki yeşil, öbür taraftan kırmızıyı almışlar, bulaştırmışlar ve ortaya kahverengi pis bir şey çıkmış. Bu çirkin bir şey. Medyanın burada kullandığı üslup ve dil de kötü. Hatta geçmişte kendisi ötekileştirilmekten dolayı ızdırap çektiğini açıklayan bir takım gazeteciler, bir takım yorumcular, bir takım televizyon eski televizyon programcıları falan, onlar da mesela bu konuya kendilerine yapılan haksızlığın benzerini Jahrein'e yaparak müdahil oldular. Yani yani Jahrein iğrenç bir herif ama falan. Ya bir dakika dur, suçlamasına bak, ne deniyor, ne oluyor, ne yapılıyor diye. Ya o, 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 o iş biraz ne diyeyim farklı biçimde ele alındı. Benim anladığım kadarıyla şu aslında, Jahrein'e yönelik suçlamaların temelinde aslında Jahrein'in bir takım tarikatlarla, şunlarla, bunlarla, Diyanet'teki bazı şeylerle e, biraz ne diyeyim e, farklı bir dille dalga geçiyor, diline dolamış olmasından kaynaklandı diye düşünüyorum. Öbür taraf, ondan dolayı yapacakları suçlamalar çok da şey olmayacağı için ikisini bir araya katıp bir garip bir çorba oluşturdular ve Jahrein'i de o çorbaya bulaştırdılar. Ama bence doğru değil yani. Medyanın tavrı da doğru değil. Çünkü aslında yargının ya, yargı orada bir imaj oluşturmaya çalıştı. Medya da o zokayı yuttu diyeyim. Bilmiyorum, yanılıyor muyum?
Yani görünen doydu Fatih Bey. Mesela başa eğik yürümüyor diye bir kere daha yürütülmüş.
Evet. Onu okudum ama doğru mu değil mi emin olamadım.
Ya da yani şimdi fotoğrafla şey tutmadığı için video o çok bariz.
Hmm.
Çünkü yürürken fotoğraf da çekilmiş, orada başa eğik değil.
Hı hı.
Aynı yerden geçerken bir daha ikinciye yürütüldüğü anlaşılıyor yani başa eğik bir şekilde ve o video servis ediliyor.
Hı hı hı.
Daha sonra kendisi gidiyor teslim oluyor. Sanki operasyon yapıldı gibi.
Evet. Onu, onu da biliyorum. Evet. Kendisine yapılan çağrı üzerine gitmiş, teslim olmuş ama sanki operasyonu evinden alınmış falan gibi bir hava yaratılıyor. Ee, dediğin gibi yani antipatik olmasından kaynaklanan nedenlerle medya kendisine yönelik yapılan bu itibar suikastinde muhalif medya bile, iktidarın kontrolünde olmayan medya bile çok doğru davranmıyor.